Merhaba arkadaşlar, on beş Mayıs Cuma günü akşam yedi buçuk saatleri dolar analizi ile videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Önceki videolarımı izlemediyseniz dolar üzerine dolar üç aylık trendi kırdı. E, dolarda kritik seviye altı doksan altı e, diye yaptığım videolar vardı. Onları izlerseniz bugünkü videolar sizler için daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle dolarda sinyal tablosunu açmak istiyorum öncelikle. Hangi sinyaller vardı, e, hangi durumdayız, hem görmeyen arkadaşlar için hem de bir hatırlatmak için onları bir değerlendirelim. altı doksan sekizden al sinyalimiz gelmişti bir Mayıs tarihinde. yedi on beşte e, sat sinyalimiz geldi yedi Mayıs'ta e, ve o zamandan bu zamana e, yedi gündür de düşüşteyiz arkadaşlar. Herhangi bir yukarı doğru dönüş hareketi gelmedi. Dolayısıyla şu an güncel haliyle bu şekilde sistemimiz devam ediyor. Şimdi teknik analiz tarafına geçelim arkadaşlar. Teknik analiz tarafında günlükten başlayalım her zaman olduğu gibi. Günlük tarafta arkadaşlar altı doksan ikiden bugün açılış vardı. altı doksanlar civarını kapatacak gibi gözüküyor. <clears throat> En azından altı doksan iki altında kapattıkça herhangi bir yukarı dönüş seviyesi olmayacağını söyleyebiliriz. Bugün için kritik seviyeler Twitter sayfamda da paylaşmıştım. Günlük altı doksan sekiz, beş saatlikte altı doksan beş diye e, belirtmiştim size sekiz saat önce öğlen saatlerinde on bir civarında. Finansal Teknik Twitter sayfamı takip ederseniz e, yetişemediğim durumlarda orada da bilgileri sizlerle vermeye çalışıyorum. Müsait oldukça, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Şimdi beş saatliğe bakalım arkadaşlar. Bir de beş saatliğe de baktığımızda herhangi bir dönüş sinyali gözükmüyor. Ee, sürekli şu formasyonu yapmaya devam ediyor dolar. Şöyle bir e, üçgen oluşturuyor aslında. Ondan sonra bu üçgeni de aşağı doğru kırıyor. Bu üçgenin yüksekliği kadar aşağı kırılması sürekli devam ediyor. Nereye kadar devam edecek derseniz e, takip ediyoruz arkadaşlar. Bir dönüş olursa sizlerle paylaşacağız. Ama bir tahminim var tabii ki. Teknik olarak illa yasa değil ama bunlar. E, şu an altı doksan altı seviyesinden aşağı doğru geldik altı doksanlara. altı doksanları taban yapmaya çalışıyoruz. E, burada şöyle bir üçgen oluştu aslında. Bu üçgen aşağı doğru kırılırsa altı doksandan altı kuruş kabaca çıkarırsak e, beş kuruş altı kuruşu e, altı seksen dört e, civarına gelebiliyoruz. Orada da bizim şurada şöyle bir desteğimiz vardı. Onu da çizelim. Evet, şurada bir alımlar gelmiş arkadaşlar. Orası destek olabilir. Burada da bir alımlar gelmiş. Burası da destek olabilir. Dolayısıyla altı seksen altı, altı seksen, e, pardon, altı seksen üç arası Çizgiyi biraz yamuk çizdiğim için e, yanlış gözükebilir. altı seksen üç ile altı seksen altı arası bize destek olabilir diye arkadaşlar kafamda öyle bir senaryo oluştu. Yani şöyle bir hareket, altı seksen üçlerden tekrar zıplama, e, altı doksan ikiler civarına, daha sonra hafif bir aşağı gelme, daha sonra tekrar yukarı gitme yedilere doğru bir hareket olabilir diye kafamdan kendimce bir senaryo yazdım arkadaşlar. Tabii ki e, burada teknik şeyleri, göstergelere bağlı kalarak, bazı formasyonlara baz alarak oluşturuyorum ama bunlar olacak diye bir şey yok. Çünkü e, bayağı bir e, sert düşüş yaşadık arkadaşlar. Bunun bir geri tepmesi olacaktır. En azından altı doksan beşlere, e, altı doksan sekizlere bir yükseliş olabilecektir diye tahmin ediyorum. E, önemli olan bizim hangi yönde olduğumuz arkadaşlar. Ben e, siz çoğu arkadaş hatta e, şeyle çok ilgileniyorsunuz. Arkadaşlar nereden döner, nereye gider, nereye çıkar? Bunlarla çok fazla ilgilenmeyin bence. Önemli olan trend hangi yönde? Biz yukarı mı gidiyoruz, aşağı mı gidiyoruz? Yatayda mıyız? Buna odaklanmayı e, size öneririm. Şu an yedi on beşten beri aşağı doğru bir trenddeyiz. Dolayısıyla e, nereye gideceğine bakmayın arkadaşlar. İlla altı seksen üçten diyelim, altı seksen üç dip oldu diyelim. altı seksen üçten alacağım diye çabalamayın arkadaşlar. altı seksen altı olur, altı seksen üç olur. Burada paranızı en az üçe bölerek atıyorum altı doksandan bir parça alabilirsiniz. altı seksen üçten bir parça alırsınız. Düşmüyor, düşmüyor baktınız. Sonra altı doksanlardan bir daha alırsınız. Ortalamanızı zaten altı seksen sekize çekersiniz. Sonra yukarı doğru hareketi beklersiniz. Buraya da stopunuzu koyarsınız arkadaşlar, maliyetinizi. Onun altına gelirse satarsınız. Demek ki daha aşağılara altı seksenleri e, hedefleyecektir diye varsayım yapabilirsiniz. Strateji oluşturmanız lazım kendinize. Bunları yeri geldiğinde sizlere detaylı olarak e, ileride eğitim videolarında e, veya eğitim seti hazırlamayı düşünüyorum bazı yerlerle ama ileriki konular onlar. Şimdilik sizlere bunları tavsiye edebilirim strateji açısından. Şimdi son olarak göstergelere bakalım arkadaşlar bir de. Göstergeler e, günlük bazda baktığımızda e, diplerde arkadaşlar M A C D aşağı gitmeye devam ediyor. Herhangi bir dönüş yok. R S I aşağı gitmekte, elli beş seviyesine geldik. elli seviyeleri söz konusu olabilir. Biraz daha aşağı gitmesi söz konusu olabilir gözüküyor. Dolayısıyla altı doksandan altı seksen beşlere, altı seksen üçlere, altı seksen altılara gitmesi normal olacaktır diye düşünüyorum. beş saatliğe bakalım arkadaşlar bir de. beş saatlikte ise e, kısa vadeli su R S I'da e, bir aşağı doğru dönüş var. E, normal R S I bayağı bir aşağıda. E, otuz seviyesi aşırı satış bölgesinin altına geldi. Dolayısıyla e, dönüşün yakın olduğunu ancak düşüşün de devam ettiğini bize gösteriyor. Bir de arkadaşlar sizlerle beraber TradingView'de de hem değişik olsun diye farklı bir senaryoda çizelim arkadaşlar. Şöyle bizim bir altı sıfır üçten başlayan e, bir yükseliş kanalımız vardı. Bunu bir kopyalayalım arkadaşlar.
<clears throat> Paralel çizelim buna. Kopyalamaktan kastım. Evet, yani yanlış kopyaladı ama ben şöyle düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle bir paralel kanal oluşturduk arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Buradan aşağıdan tabanları birleştirdik. Üstten de e, tepeleri yaklaştırmaya çalıştık. Şimdi bu kanalın yüksekliğini ölçelim arkadaşlar. Bu kanalın yüksekliği kabaca bu kadar arkadaşlar. Kabaca ölçüyoruz. Sonra kopyalıyoruz. Ondan sonra kırılma noktası burasıydı arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz ben burayı çok özellikle söylemiştim. yedi sıfır yediyi beni izleyenler iyi bilir. yedi sıfır yedinin altında kalırsak çok ciddi düşüşler olur diye söylemiştim arkadaşlar. yedi sıfır yediden altı doksana geldik. Ve bu kanalın e, yüksekliği kadar aşağı indiğimizde bize senaryo altı yetmiş sekizleri gösteriyor kabaca. Dolayısıyla altı seksen üçler veya altı yetmiş üçlerden pardon altı yetmiş sekizlerden dönme ihtimali veya onun üstünde altı seksenler çok orada kümülatif hareketler yapmıştık. Dolayısıyla altı seksen veya altı seksen beşlerden döneceğini tahmin etmekteyim ben. Diğer göstergelere de baktığımızda diplerde olduğumuzu görüyoruz. Bir süre buralarda ya taban yapmaya çalışacak altı doksanlarda ya da altı seksen beşlere veya altı seksenlere son düşüş yapıp tekrar yukarı gideceğini tahmin ediyorum. Yukarı gidişlerde nereye ileri gider derseniz ilk başta yedilere gitmemiz lazım. Oraya geldikten sonra tekrar konuşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.